Evet, Alparslan Usta şantiyeye geldi. Şantiyeyi teftiş ediyor usta. Nasıl, var mı bir sıkıntı?
Var.
Dostum.
Var bir sıkıntı.
Ne sıkıntı?
Hep her yer çöplük, her yer dağınık. Onlar sıkıntı.
Söyle elemanlara toplasınlar. De ki bura niye böyle dağınık, bura niye böyle karışıktı?
Onlar şimdi düşünüyorlardır.
Neyi düşünüyorlar?
Burayı toplamayı, çöpleri çöpe atmayı düşünüyorlardır.
Allah Allah. Oğlum güzel bak şöyle etrafa, çalışmıyorlarsa şey yap. İlgilen.
Dur. Bir de bir tane daha sıkıntı var.
Ne?
Ne söyleyeyim?
Söyle bakalım.
Tabii ki de bak. Bu yaptığımız yerleri böyle çok uzun yapmayayım.
Evet.
Bazen biz yaparken üstümüze yıkayabilir.
Evet, iş güvenliğine dikkat etmeliyiz yani. Doğru mu?
Evet. Bir de böyle çok uzun yapmamamız gerekiyor.
Aferin. Doğru söylüyorsun Alparslan Usta. Ama bu şantiye de bayağı büyük bir şantiye oğluşum.
Bir, bir tane daha sıkıntı var.
Ne sıkıntı?
Bir gel göstereyim.
Evet.
Bak. Burada işleri adamlar bu çıkartma yerlerini çok yavaş yapıyorlar.
Yavaş çalışıyorlar değil mi?
Evet, onun o sıkıntı bir tane daha sıkıntı var.